Arkadaşlar, fıkra dediniz de aklıma geldi. Tabii Abdurrezzak Efendi'yi hepiniz bilirsiniz sarayda. Sultanahmet'i memnun. Onu oyunlarıyla güldürüyor, eğlendiriyor. Sultanahmet sarayda bir sünnet düğünü yapmış. Şehzadeleri kestiriyor. Bu meyanda tabii yemekler pişiyor, şunlar oluyor, bunlar oluyor. Abdi Efendi bir masada oturmuş, bekliyor kısmetini. Bir de bakıyor ki gümüş tepsinin içerisinde mecdiyeler, çeyrekler dolu olaraktan geliyor. Bakıyor, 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 bakıyor. Padişaha karşı elini uzatıyor, şöyle diyor ki, iyi hoşuma gitti mecdiyeler ama bu pilav zerdesiz yenmez diyor. Deyince hoşuna gidiyor padişahın. Ve hemen kalkıyor, bir kese altın çıkarıp veriyor.
<laughs> Çok güzel.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam efendim, buyurun.
Oo, Yılmaz Bey hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Galiba bizleri çok sevdin. Postu buraya serdin.
İzninizle efendim, izninizle, izninizle.
Merhaba Zeki, hoş geldin. Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba Tevfik Bey, merhaba, merhaba.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun efendim.
İşte izninizle Tevfik hocamızdan bu eski oyunların kolpalarını öğreneyim.
Evet.
Bu arada ustalarımızın hayat hikayelerine ait fıkralar dinleyeyim dedim.
Güzel efendim.
Bu arada bir nargileyi deneyeyim dedim ama pek beceremiyorum galiba.
Nargile dediniz de aklıma geldi efendim.
Evet, buyurun.
Bizim sanatımızla ilgili Kemal Aşkı isminde bir arkadaşımız vardı.
Evet.
Bu hem orta oyunu oynar hem de meddahlık yapardı. <clears throat> Bu ara sıra geceleri giderdi, çalışırdı işimizde. Döndüğü zaman da sabahleyin erken kalkar, bankada memur olduğu için yetişmek için 8'i 20 vapuruna binerdi. O zaman vapurun alt kamerasında çubuğunu yakar ve üstüne de levhasını asar. Lütfen beni Galata'da indirin. Şimdi Galata'ya gelince muzibin birisi levhanın arkasını çeviriyor. Arka kısmında da lütfen beni Kadıköy'ünde uyandırın diyor. <laughs> Şimdi tabii vapur Galata'ya geliyor. Galata'dan dönüyor bu uyuyuşunda. Gelince Kadıköy'e birisi uğruyor. Yahu diyor, Aşkı kalksana. Şeye geldik Kadıköy'üne. Yahu ben Galata'ya gideceğim. Madem uyumuşum, uyumuşken birkaç sefer daha yapayım diyor. <laughs>
Zekiciğim, fıkra fıkrayı açar derler. Ben de 1932-33 senesi miydi neydi o zamanlar Balıkesir'e heyetle gittik. Kalabalık bir heyetti. İş iyi ama patron bize hile yapıyordu. Fazla masraf gösteriyordu. Azar azar para taksim ediyordu. Bu bir ay kadar devam etti. Nihayet içimizden birkaç kişi biz dedi artık terk ediyoruz burayı dedi. Dağıldı heyet.
Tahammül edemedi.
Derken efendim ben, Ebe Gömeci Fuat, Kitapçı Fahri, Cambaz Hüsnü, iki de hanım artist ayarladık içimizden. Bunlarla beraber Balye madenine gittik oynamaya. Giderken paramız vardı. Balye'ye gittik fakat iş yapamadık bir türlü. 2 gün, 3 gün. Anca aldığımız para hana vereceğimiz yatak kirasından başka bir şey değildi. Arkadaşlar dedim, biz artık burasını terk edelim de başka bir yere gidelim dedim. Kalktık, nasıl gideceğiz? Paramız yok. Ben dedim ki Balye madeninden Edremit'e Dekovil demir madeni taşıyor. Fundalığın arasına saklanırız yokuşun başında. Dekovil'de geçerken birer birer atlarız, gideriz dedik. Hakikaten de hepimiz toplandık fundanın arasına. Dekovil geçerken birer birer zembilleri, bohçaları, bavulları falan attık. Kendimizi de attık. Ağır ağır gidiyor zaten. Havran'a geçtik. Bir de baktık ki yavaş yavaş yağmur çiselemeye başladı. Bizim üzerimiz, başımız artık berbat bir halde. Edremit'te indik. Nihayet orada bir tiyatroda oynadık. Ondan sonra da birkaç kuruş para sahibi olabildik. Fakat acı bir hikayedir bu.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Hüseyin Bey, bu işler hepimizin başından geçti. Sen yine birkaç günde bu devriyi atlatmışsın. Bizim başımıza gelen hikayeyi bir dinle de gör. Yılmaz Beyciğim, bundan tam 35 sene evvel, hepsi bilirler arkadaşları ya, Barbaros, Cevat Barbaros isminde bir arkadaşımız vardı.
Evet, şu dolandırıcı.
Tokatçı adamın biriydi yani. Bu adam bizi Rize'ye kumpanya yaptı. Tam 22 kişi, kadınlı erkekli. İçinde kimler yoktu? Baklavacı Edip, rahmetli Şadan Bey, ondan sonra efendim Marangoz Şevki filan 22 kişi bizi vapura bindirdi. Güle oynaya Rize'ye endik, yiyettik, içtik rahat. Rize'ye ener enmez 5-6 tane polis bize durun. Aman efendim ne oldu, ne yaptık biz? Durun, hadi hükümata aldılar bizi, hükümata götürdüler. Hükümata götürdük doğru Müftü Umumi'nin karşısına. Müftü Umumi dedi ki siz dedi hepiniz dedi cezalısınız dedi. Aman efendim ne yaptık, ne kusurumuz var bizim, bizim bir kabahatimiz yok. Nasıl olmasın dedi. Siz dedi acentenin senedini sahte imza etmişsiniz dedi. Aman efendim bizim bu işten haberimiz yok filan. Neyse.
Mesele meydana çıktı. Meğerse Cevat sahte imzalar atmış. Dedi hepiniz dedi, burada dedi o zaman orada meşhur bir tiyatrocu vardı, Matracı'nın Akif Bey. Dedi siz bu parayı Akif Bey'e ödemeye mecbursunuz dedi. Bizi orada tam 2 ay birer lira yevmiyle çalıştırdılar. Aç susuz anamız ağladı. Hüseyin Bey anamız.
Hadi sana da geçmiş olsun öyleyse.
Ben de bu nargileyi pek beceremeyeceğim galiba.
Hiç öğrenirsin evladım, nargile iyidir, sesi açar, sesi Yılmaz Bey.
Sesi açar da.
Maşallah ona ne ihtiyacı var Yılmaz Bey'in canım. Gümbür gümbür ötüyor sesi maşallah.
<laughs> Sağ olun. Borazan gibi desenize.
Tabii tıpkı
<laughs>
Borazan dediniz de aklıma geldi.
tıpkı borazan gibi ötüyorsun.
Hakikaten geçen günkü Borazan Tevfik'in hikayesi pek hoştu.
Çok doğru, çok doğru. Çok hoştu.
Hüseyin Beyciğim bu adamların zaten hayatları nükreyle şeyle geçerdi. Bunlar bu işi yapmazsa rahat edemezler.
Hayatları fıkra diyeceksiniz yani.
Fıkra fıkra evet.
Bilhassa içki, içki beyim, içki bilhassa.
Demek hikayeleri, mizahları daha çok içkiye yaslanıyor.
Mesela şimdi söylemek gibi olmasın, solist hanımlar da içmeden çıkamazlar sahneye.
<laughs> Yani bu eskilerin hayatlarında içki yoksa mizah yok mu?
Elbette vardı efendim. İçki içen Bekri Mustafa'nın bile içkisiz zamanlarında mizahları vardı.
Neden böyle arpacı kumrusu gibi düşünüyorsun diye soracak olursanız cevap bende hazır. Dünyanın çivisi çıktı da ondan, dünya acayip bir hal aldı da ondan. İspatı da şimdi anlatacağım vakanın göbek taşında yatıyor. Az önce şöyle ufak bir kadehle kifafı nefsederken kapı birden açıldı, içeriye bir beni Adem hamle etti.
Aman Bekri Mustafa'cığım, ocağına düştüm. Derdime çareyi bulsan bulsan sen bulursun.
Dur hele birader, dur hele. Öyle paldır küldür girilir mi haneye? Hani selam? Hadi diyelim ki selamsızdansın. Ya elin, o da boş. Ebe birader kesen de boş değil ya. Bekri Mustafa'yı tanımaz değilsin. Hani boğma rakı, ha?
Hele derdime bir çareyi bul, küfeyle boğma rakıyı evine yıkarım, söz.
Öyleyse anlat bakalım. Anlat ama az ve de öz.
Bekri Mustafa'cığım, başım dertte.
Dur bakalım dur, lafını balla kestim. Hamurumuz dert zaten birader. Ben de onu üzüm suyuna bulamadan yutamıyorum. Neyse, keselim felsefeyi. Sen gene devam et, anlat.
Bekri Mustafa'cığım, bizim oğlan bir aralık fena hastalandıydı. Yandı, kavruldu fukaracık, yandı, kavruldu. Bizi de ateşlere saldı, üzüntülere saldı. Derken efendim bir gece inim inim inlerken, baba ben kas sırtında yangın kulesine çıkacağım demesin mi? Ateştendir dedim ama nerede? Bizim hanım hemen lafa sahip çıktı, yeminlerle, kasemlerle adak tuttu. Hele oğlan bir iyileşsin, kas sırtında yangın kulesine çıkartmazsam bana da Hanife demesinler dedi. Efendim hikmeti huda, oğlan bir gün iyileşti. Sıra geldi bizim hanımın adağına. Tutundu adam da adam, adam da adam. Arattık, tarattık oğlanı onca merdiven çıkartacak şöyle güçlü bir kaz bulamadık. Dediler ki bu işi yapsa yapsa Bekri Mustafa yapar dediler. Onun bir sürü tanıdığı vardır. Eh Bekri Mustafa'cığım, artık sana düştüm, sana geldim. Bekriciğim bana bir akıl ver.
İşte dünyanın çivisinin çıktığı yer.
Bekriciğim bana bir akıl ver.
İşte dünyanın acayipleştiği yer. Bekri Mustafa'dan akıl soruluyor. Anlıyor musunuz? Artık dünyanın gerisini siz varın hesap edin. Neyse neyse. Hadi bakalım. Sar bir sigara da şu derdini savuruver. Ha? Kaz bulmak kolay.
Zinhar, ben tütüne el vurmadım şimdiye kadar.
Canım senin tütün dediğin kötü dosttan iyidir. Ama hadi oldu olacak bir kadeh yuvarlayıver de toparlan. Ha?
Aman ben ağzıma içki falan komam.
Şarap deseydim içmemekte haklıydın. Hadi neyse, rakıda da haklısın.
Bırak şimdi bunları da kazımı bul, kazımı, kazımı.
Yalnız bu zamanda öyle güçlü bir kaz bulmak çok zor. Neyse neyse, şöyle bir fala bakalım da. Sen alıver oradan iskambil kağıtlarını.
Alamam. Bugüne kadar ne iskambil oynadım ben ne de kumar, aman.
Yahu kumar için değil, kaz için fala bakacaktık. Neyse kalsın. Şu pencereden uzanıver de bizim hatun oralardaysa...
Yok, kadına kıza bakmam ben. Şimdiye kadar bakmadım da.
Canım bu bakış başka bakış. Bizim hanıma kaz aramaya gidiyoruz diyecektim. Neyse kalsın artık. Lüzum kalmadı. Adak imkanı hasıl oldu. Al çocuğun sırtına, çık yangın kulesine.
Çok güzel bir fıkra, tam yerinde.
Evet, evet.
Biz Lubiyet mensupları daima bunu tercih ederdik ve böyle oyunlar oynardık.
Evet, urfu adetlerimize göre oynanan oyunlar.
Yani ibret dolu olan oyunlar.
Evet.
Evet.
Evet, evet, evet.
Zaten efendim ibret olmayan oyunlara rağbet edilmezdi.
Elbette halk öyle abur cubur oyunlara gelmezdi ki.
Demek ki şu anlaşılıyor bu anlattıklarınızdan. Kıssadan hissesi olmayan oyunlara seyirci de gelmezdi.
Gelmezdi elbette.
Evet, efendim aklıma geldi. Rahmetli Kavuklu Hamdi Efendi'nin bir küçük oyunu vardı ama büyük ibretti.
Ramazan-ı şerifiniz mübarek olsun. Ama benim pehlivanım.
Söyle benim pehlivanım.
Hesap bu değil.
Senin hesabın nedir?
Devenin boynu oyununun taklidini aldım. Çal da başlasın oyunumuz.
Ay aman of, ay öldüm bittim. Ay ama ay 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 nedir bu benim başıma gelenler? Ay aman of.
Hayrola yengeciğim, kime kimden söz etmektesin?
Ama kimden olacak? Kimden olacak bizimkinden? Ah yine ne haltlar karıştırdı acaba?
Ne yinesi canım, senin adamın hiç haltlar karıştırır mı? Melek gibi adam. Vur ağzına al lokmayı. Ne hırı var ne gülü.
Aa, ne hırı var ne gürü de bu nesi peki ha?
O ne o?
Bu nesi bu?
O ne?
Ha, yine bir haltlar karıştırdı muhakkak ki. Karakoldan davetiye geldi, çağırıyorlar herifi. Hay Allah'ım ya Rabbim.
Hoppala.
Ne aman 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 ne karıştırmazmış bir haltlar matlar. Erkek değil misiniz? Erkek de 10 günlük yola kaç. Erkek. Lafa bak. Erkek. Kekerek.
Kekelek mi? O da nesi?
Ama ne bileyim ben nesi. Nesiyse nesi. Tövbeler tövbesi. Ben sinirimden ne dediğimi biliyor muyum ayol? Ay, ay şu herif gelsin şu işin aslını anlasam.
Canım neredeyse gelir, merak etme.
Gelmez, gelmez, gelmez. Dur ben şu köşeden bakayım nerede kaldı bu herif. Ay ay.
Hayda, hatun gitti bizi meraktan çatlattı. Tövbe tövbe. Nerede bu Hamdi Efendi de?
Hay Allah, hay Allah kahretsin Yine eve geç kaldım. Dinle artık bizim hatunu.
Vay ustacığım, biz seni gökte ararken yerde bulduk. Hoş geldin, safa geldin.
Hoş gelmedim, hoş gelmedim. Cefaya geldim birader.
Hoppala.
Çekil önümden de bir an önce eve gideyim.
Aman efendim, nasıl olur?
Basbayağı olur, sen yol kesen misin?
Aman efendim, ben ne kuttayı tarik ne de düşmanım.
Yok canım, ben ne kutucu Tarık'ı tanırım ne de...
Hoppala.
Herife bak ayol. Ben herifi köşe başlarında bekliyorum. O buralarda İsmail Efendi ile çene yarıştı.
Ne o hanım, gene kelimelerimi üstüme üşürüyorsun. Hayrola, ne var gene?
Hayır mı şer mi onu sonra göreceğiz. Hayır mı şer mi? Bu ne bu, bu ne bu?
O bir kağıt.
Kağıt, kağıt olduğunu ben de biliyorum ama bu kağıt başka kağıt.
Dur, dur bakayım, gözlükler mi bulayım da ona bir...
Ha. Bırak, bırak gözlüğünü gözlüğünü, bırak gözlüğünü gözlüğünü. Gözlüğünü bulman, takman bir saat sürer. Ben sana söylerim ne olduğunu. Herif, bana bak herif. Bugünlerde zaptiyelik, karakolluk falan neler yaptı çabuk söyle.
Yahu hanım, ben ne yapabilirim, sen beni bilmez misin?
Ah bilmezmişim, aman bilmezmişim. Bilememişim, çabuk söyle.
Yok ne söyleyeyim, evden işe, işten eve. İş gözümüzde perde.
Bırak şimdi tekerlemeyi mekerlemeyi bırak. Bırak tekerlemeyi falan. Çabuk söyle herif, çabuk söyle.
Hanım dur, dur biraz nefes alayım, biraz müsaade.
Alma, alma nefes nefes alma bak.
Dur, dur hanım dur.
Vaktimiz yok, çabuk.
Ah dur, şurama bir şey oturdu.
Ah, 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 ah.
Öleceğim, gebereceğim, dur. Ah.
O zaptiye çavuşu Cemalettin Efendi'yi kapıyı görünce ben ne hallere geldim.
Ne hallere?
Ah ben ne hallere geldim. Ulan herif, ay herif. Ben alışmamışım öyle zaptiye çavuşlarını kapılarda mapılarda görmeye. Ben ancak zaptiye çavuşunu pazar yerinde zırt pırt ederken gördüm ayol. Ay.
Ver, ver, ver şu mektubu bir de ben okuyayım, dur.
Ne? Bırak şimdi okumayı okumayı. Bırak çabuk karakola çağırıyorlar. Hadi yürü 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 yürü.
Hadi gidelim bari. Ne oldu gene?
Ay dur. Ay dur, ben seni böyle tek başlarına yollayamam oralara.
Ne?
Sana şimdi böyle aklı başında birisi lazım. Sen orada lafları birbirine karıştırırsın.
Ne?
Evet derken hayır dersin. Hepsini birbirine karıştırırsın.
Hayrola, yoksa karakola sen de mi geleceksin?
Ana.
Ne anası? Ne oldu?
Aman sen de ayol, evi kim bekleyecek? Sen de geleceksin diyor. Sonra beni sokarlar mı oralara?
Doğru da var ya.
Şöyle aklı başında ağzı laf eden bir adam birini bulmalı yani.
Nerede bulacağız böyle bir adamı, aklı başında laf eden bir adamı nerede bulacağız?
Nerede? Hah! Tam arkanda işte İsmail Efendi.
Oo.
İsmail Efendi'nin ağzı senden daha iyi laf eder. İsmail Efendiciğim, sen bunu cihazı karakola götürüverir misin ha?
Tabii efendim, memnuniyetle, tam adamını buldunuz. Hamdi Efendi gitsin ipin altında dursun, hop işin püf yerini bulur, alırım ipten.
La havle, la havle.
<laughs> Şimdiye kadar gittiğimiz 8 kişinin 8'i ipin altında gitti.
Oh!
9'u gene kalbinden gitti, 10'uncuyla şerefimi kurtardım. Gene işin püf noktasını buldum, hop aldım ipin altından. Korkma, seni de alırım Hamdi Efendi, seni de alırım.
Ah, ya Adam ip diyor, başka bir şey demiyor. Ben bu gidişle galiba ipte değil, burada kalpten gideceğim.
Gitmezsin gitmezsin, bir şey olmaz. Hadi bana bak, bir an önce gidin de gelin ha. Aa, dur dur. Dur ben sana çamaşır mamaşır vereyim yanına. Dur.
No, hayrola hanım, sen beni gözden çıkardın galiba. İyisi mi? Ben buradan karakola değil, doğru hapishaneye gideyim daha.
Ay! Ay ağzından yel alsın. Tı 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 tı, tövbeler tövbesi, hapishaneymiş, nereden çıkardın? Aman vazgeçtim çamaşırdan mamaşırdan. Hadi bir an önce gidin de gelin ha, gidin de gelin.
Pekala, pekala.
Beni meraklı bırakmayın, gidin de gelin ha.
Efendim Allah emirler versin.
Allah ömürler versin.
Bizleri emretmişsiniz.
Efendim merhaba, hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. Sizi rahatsız ettik Hamdi Bey.
Estağfurullah, estağfurullah efendim.
Estağfurullah efendim, estağfurullah, estağfurullah.
Efendim bakalım müjdemi.
Hayrola, hayırdır inşallah.
Hani seninle geçenlerde ayaküstü yaptığımız sohbette kaybettim dediğin torbayı bizim bir arkadaş bulmuş da.
Evet. Eksik olmayın, sağ olun, sağ olun efendim, sağ olun.
<laughs> İşte onu verecektim de İsmail Efendi ile beraber gelişinizi pek anlayamadım.
Efendim karımın ısrarı. Halbuki ola ki...
Ola ki ne ki?
Ne ki?
Karakol sanki ne ki ola ki?
Tabii bir şey değil, karakol bir şey değil ama efendim kadın kısmını bilirsiniz. Biraz endişeli olurlar da.
<laughs> Torbayı da görünce, ha, değil mi? Al bakalım bu.
Dokunma!
Ne o? Tavuğ mu?
Tavuğun mu? Hayır efendim, tavuğun değil.
Değilse ne bir adam bağırırsın, etinden et koparılmış gibi.
Bağırdım çünkü ya torba Hamdi Efendi'nin değilse?
Canım her bir şeyde Hamdi Efendi'nin anlattığı gibi.
Evet, evet, şekli ve rengi benim torbaya benziyor.
Canım kafi delil değil bu, başkasının da olabilir.
La havle, haydi hendeyi atlat deveye.
Canım efendim, benim endişemin sebebi hepimizin menfaatine. Ya biz bu torbayı alıp gittikten sonra asıl sahibi gelir de üstelik içinde 10.000 liram var derse, değil mi?
İlahi İsmail Efendi hangi salak bu torbaya tutar da... Affedersin Hamdi Efendi, tutar da para kor. İsmail Efendi, etme eyleme. Yüreğime hun etme. Biz şurada 40 kişiyiz, birbirimizi biliriz. Zorluk çıkarma da al şu torbayı hadi git bakalım.
Dokunma!
Ay Allah'ım ya Rabbim.
Be adam, yahu la havle, sen adamı çıldırtmak mı istersin?
Efendim önce zabıt tutturmak isterim.
Ne üzerine?
Kağıt üzerine. Önce Hamdi Efendi torbadakileri bir bir sayacak.
Yahu ben dün gece yediklerimi unuttum.
Olsun efendim, hatırla, hatırla. Torbayı alıp gittikten sonra mahvolursun, yandın demektir. İstikbalini düşün.
Karanlık. Ben vazgeçtim.
Canım vazgeçme, belki torba hakikaten senindir canım.
İsmail Efendi, sürme yorgunu yokuşa düştü mü bindirirler sırtına.
Hakikat için gerekirse bindirsinler sırtımıza. Peki buyurun buyurun, sayın içindekileri bakalım, bir de o yoldan arayalım bakın.
Tespit edelim bakalım İsmail Efendi.
Edin bakalım. Edin bakalım efendim.
Efendim bir mecidiye,
Benim gibi geliyor bana.
E tabii gibi geliyor sana, başkasının da mecidiyesi olabilir.
Olabilir.
Buyurun efendim.
bir simit bayat, yarısı yenmiş. Yarısı yenmiş bir simit.
Yarısı gelmiş birisi.
Aa, aylardan Ramazan ayı ve yarısı yenmiş bir simit. Hamdi Efendi, bu torba Ramazan'dan evvel mi kayboldu yoksa Ramazan'dan mı?
Cevap verme.
Vallahi
Cevap verme dedim. Ha?
bende yalan yok. Ramazan'da.
Peki Hamdi Efendi, bu simidi iftardan sonra mı yedin, iftardan önce mi?
Hoppala.
Dur! Ne diyecekti söyle.
Yandı gülüm keten helva. Gel de hatırla.
Canım sen cevap verme. Cevaptan önce sualin kastını bilelim.
Ortada eğer iftardan sonra yemişse mesele yok. Ama iftardan önce yemişse...
Eyvah yandım. Vallahi yandım.
Canım efendim iftardan sonrası falan filan yok. Bir dakika, bir dakika. Ya bu simit torbaya sonradan konmuşsa? Değil mi efendim?
İsmail Efendi, sen ne demek istersin? Yani bu torbayı bulan arkadaşıma ve bana hakaret mi eylersin?
Estağfurullah efendim, bir hakikatten söz ediyorum. Bir ihtimalden söz ediyorum.
O halde bu ihtimali kadılıkta sen de simidi ispatlarsınız orada. Haydi bakalım şimdi kadılığa.
Evet ama lakin...
Lakin makin yok. Deminden beri bana kök söktürdünüz. Şimdi biraz da siz sökün bakalım. Yalnız benden size bir iyilik, hanımlarınıza daha önceden durumu bildiririm. Hadi vaziyeti bildiririm.
Eksik olma. Karım haklıymış. Çamaşırlar mı dağılsıymışım.
Ya
Sizden bir ricam var. Hanıma söyleyeyim. Mahpushaneler, hapishaneler muhtemelen bir mahkum kazandılar ama kılıbıklar bir üyesini ebediyen kaybetmişler. Kaybettiler. Benim buraya davetimdeki kârım da bu oldu. Baki selam. Hadi.
baki selam bizden, hadi bakalım.
Hadi anlayamadım.
Anlayamadık.
Anlamayacak bir şey yok. Hadi torbayı alın da hadi gidin evinize.
Peki ya benim hakaret?
Ya benim simit?
Geçin bir kalem onları canım. Biz şurada 40 kişiyiz, birbirimizi biliriz. Kiminin nesi, kiminin fesi. Hadi alın da gidin, hadi hadi.
Aman efendim, Allah ömürler versin, sağ olun, eksik olmayın efendim.
Eyvallah efendim.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Eyvallah efendim.
Ha Hamdi Efendi!
Buyurun efendim.
Deve ne demiş?
Eşeği önüme katmazsanız.
Benim diyeceğim o değil. Her işimi kendim görürüm de ondan boynum eğri demiş.
Ya bunu biliriz de hala kılavuzsuz iş görmeyiz.
Ya.
Lafın hasını ettin usta.
Sürçülisan ettikse affola.
Şimdi de sıra kantoda.
Bu cuma Osman Bey'de yakaladım seni. Bu cuma Osman Bey'de yakaladım seni. Yanındaki aktosu pek süzdü beni. Yanındaki sevdiği pek süzdü beni. Şıkı şıkı çaktık çazatı kadehleri, aman Allah. Şıkı şıkı çaktık çazatı kadehleri. Felfecir okuyordu oy Osman'ın gözleri. Felfecir okuyordu ah oy Osman'ın gözleri. Hani artık aldatmayacaktın sen beni. Hani artık aldatmayacaktın sen beni. İçini içini eritip yaktın sen beni. İçini içini eritip yaktın sen beni. Şıkı şıkı çaktık çazatı kadehleri, aman Allah. Şıkı şıkı çaktık çazatı kadehleri. Felfecir okuyordu oy Osman'ın gözleri. Felfecir okuyordu oy Osman'ın gözleri. Felfecir okuyordu oy Osman'ın gözleri.
Küçücükten eğlenmeyi, ah severim ben raks etmeyi. Küçük yaştan eğlenceyi, ama severim ben raks etmeyi. Bana derler fındık kurdu, çok aşıklar hapı yuttu. Bana derler fındık kurdu, çok aşıklar kendini vurdu. Boyum küçük, aklım çoktur, aman benim bilmediğim yoktur. Boyum küçük, aklım çoktur, ah benim bilmediğim yoktur. Sevda nedir ben anlamam, hiçbir aşıka inanmam. Aldatırım ben aldanmam, cici beyler mantara basmam. Aldatırım ben aldanmam, ah cici beyler mantara basmam.